Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle stres çarkımı kullanarak üstüne eşyalar koyacağım. Şöyle kameramı yerleştiriyorum. Bakın şu şekilde hızlıca döndüreceğim. Ve bunu bu alanın üstüne koyacağım. Şu şekilde dönerken üstüne bazı eşyaları, bazı yiyecekleri olsun atacağım. Şimdi başlayacağım, bunu bir daha çevireceğim. Muz. Muz atarsak durup durmayacağını merak ediyorum. Muz var. Durdu. Başarılı. Durdurabilenlere başarılı diyorum. Üç tane küp şeker. Ay, fırlattı. Bildiğin ezdi yani. Hatta bir daha atayım. Farklı yerlere atıyor. Bunu da atıyor. Başarısız. Yani. Ve son malzemelerimizden biri olan sarımsaklar. İki tane sarımsak. Bakın. İki ne? İki diş mi? İki diş sarımsak. Ondan. Bir daha baştan döndürelim. Bundan küçük döndürmüyor. Ve de son maddemiz. Son maddemiz de burada. Petit Beurre bisküvi. Kırılmıyor. Hangisi kazanacak savaşı? Petit Beurre kırılmadan stres çarkını durdurabilecek mi? Bekle, bunu baştan alalım. No! Fırlattı. Hadi. Hadi Petit Beurre. Hadi Petit Beurre. Hadi Petit Beurre. Hadi. Hadi Petit Beurre. Hadi. Evet, Petit Beurre kazanıyor şu an bu durumlara bakılırsa. <laughs> Petit Beurre kazandı. Kazananlar stres çarkına karşı. Muz ve Petit Beurre kazandı. Bugünkü videomuz da böyleydi. Görüşmek üzere. Tekerlek gibi yapmayı deneyeceğim şimdi. Videoda çok farklı gözüküyor. Geri geri dönüyor gibi gözüküyor. Ama normalde böyle dönüyor. Bakın şimdi şöyle döndürürken Bakın şimdi ters dönmeye başladı gibi. Şimdi böyle dönüyor. Şimdi bakın şu tarafa doğru dönüyor. Şöyle dönüyor. Şöyle dönüyor. Bu tarafa doğru dönüyor. Şimdi durdu, geri dönüyor. Ama böyle bir şey imkansız yani. Şu an bunu fark ettim arkadaşlar. Şimdi tekerlek gibi yapacağım. Olmuyormuş. Bugünkü videomuz da böyleydi. Eğer videoyu beğendiyseniz ve daha çok stres çarkı savaşları istiyorsanız bunu yazmayı unutmayın. Kana- kanalıma abone olun ve bu videoyu beğendiyseniz like atın. Eğer stres savaşları savaş hayır. Stres çarkları savaşları istiyor. Evet oldu. Savaşları istiyorsanız yorumları yazın ve bu videoya bu videoya kaç like gelsin? Daha yeni başladım. O yüzden bu videoya hmm, on beş like gelsin ha. Gelir mi? Evet. Like'larınızı bekliyorum. Eğer on beş like gelirse ikinci serisini de çekeceğim. Bu sefer eşyalara karşı savaştıracağım. Bunda yiyeceklere karşı savaştırmıştım. İkincisinde mıknatıslı falan savaştırabilirim. Yani bu videoları istiyorsanız on beş like de bekliyorum yani. Çok bir şey istemiyorum. on beş kişi like atsın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.